Kalıcı yatırımlar ve vizyon eserlerle Sultanbeyli'mize değer kattık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü destekleriyle 100 yıllık tapu meselesini çözüme kavuşturduk. Tapu konusunun çözüme ulaşmasıyla ilçemizde nitelikli yapıların sayısı artıyor. Aydos Kalesi, Sultan Korusu, TEM bağlantı yolları ve gişeler, 3. Köprü bağlantı yolu ve gişeleri, Engelsiz Yaşam Merkezi, Afet Koordinasyon ve Eğitim Merkezi, Kapalı Pazar Alanı, 68 yeni park ve artan yeşil alanlar, Aydos ve Mimar Sinan Sosyal Tesisleri, 50 yeni okul, Turgut Reis Şehit Ömer Kurak Polis Merkezi, 100. Yıl Spor Kompleksi, Gölet Stadyumu, Millet Bahçesi, Genç Adres, Genç Akademi, Bilim ve Teknoloji Merkezi, Dijital Dönüşüm Merkezi, Aşık Veysel Kültür Sanat Merkezi, Bilgi Hazinesi 18 kütüphane ile yarınlara miras bırakacağımız eserleri ilçemize kazandırdık. Kalbimizde müstesna yeri olan bu şehrin insanına sözümüz var. Evimiz, sevdamız Sultanbeyli'mizin ihtiyacı olan projeler üretmeye ve şehrimizi her alanda geliştirmeye devam edeceğiz. Daima ileri, Sultanbeyli için en güzeli.